İyi günler. İyi günler. Antalya Kaş'tan Recep Efeoğlu, Rebi, Dilaver Tomruk. Üç tane eski kanka. E, Rebi'nin e, Facebook'undaki fotoğraflarına baktım. E, o yılları bir gözden geçirdim. Biraz önce de e, Face'te e, Rebi ile chat yaptık. Ufaktan. Rebi Mayıs'a doğru Kaş'a gidiyor.
Yani değil mi?
Recep Efeoğlu şey oraya gidince diyor Recep Efeoğlu'yla da görüşsün diyor da Recep Efeoğlu Dilaver ile Facebook'ta arkadaş mısın? Arkadaş mısın? Ha şey e, Rebi Yörük. Şimdi Facebook'tan yazıyor. Dilaver'le Facebook'ta arkadaş mısınız diyor. Değiliz.
İki tane poşet nereden alalım?
E, değiliz. E, çünkü Rebi, e, şey Dilaver uçtu gitti. Aslında iyi çocuktur ya.
Poşet nereden alalım?
Kaşlar genel olarak hepsini çok seviyorum. Ararat e, Villa Market. E, orada röportaj yapmıştık onunla. E, şeyi AK Parti'yi biraz hırpalamıştı. O zaman çok mutluydu.
Aa, pantolonu.
Sonra beni bir gün baktım sabah gecenin bir yarısı arıyor. Ne olursun sil onu videoyu internetten. Ben de sayfamın şifresini unuttum. Onun için silemedim. Sonra o da unuttu. Onun dışında e, Mustafa Bozca. Ona da buradan sevgiler sunuyorum. İyi bir insanmış.
Dur şimdi ayrı ayrı.
Hakikaten çok düzgün bir insanmış.
Kameraya gitme de bu tarafa.
Dur, o başka yere.
E, ki babam vefat ettiğinde ilk gelenlerden Halil Kocaer, Mehmet Kocaer, e, Veli Kocaer ve
Aç poşeti. Bunu al.
Bunlar kaçlık ama şimdi.
e, Mustafa
Verdim, verdim. Paralarını verdim onu.
Yukarıya mı?
Bozca. Gerçekten e, o kadar onu o kadar e, o kadar olduğunu hiç düşünmemiştim.
Kodlarınki kaldı. Şöyle paralı verdim.
Gerçekten zaten Halil Kocaer baba yarısı.
Dur şimdi. O
Hı, ayrı poşet mi?
E, Mehmet kardeşim zaten.
small mu medium mu?
Bu mu?
O small, onu ver.
Veli Kocaer çok sevişiriz. Yıllardır öyledir zaten.
Al.
Onun dışında e,
Al Ahmet, Ahmet, abi.
Tamam, ben onu alayım.
onun dışında Rebi Yörük, Rebi Yörük, Dilaver,
Bir saniye efendim. Poşet sizin burada. <laughs> Orada şey var da.
Ya bana büyük bir poşet verir misin?
onlar da seksen beşlerde abilerimdi.
Buradaki dev poşetimi biraz hafifleteyim ya.
Şöyle bir poşet vereyim
Rebi
Ay sağ
size.
İstanbul'da. O da hakikaten çok eğlenceli, hoş, hoş sohbet.
ol, sağ ol. Çok güzel olur. Çok teşekkür ederim.
Ee, Dilaver Tomruk.
Çünkü o dolu.
Öyle Tomruk işte, hayat devam ediyor.
Yaparım bunu da.
Veli Tomruk, sevgiler sunuyorum bu arada.
Ay açamadım.
Ee, güzel, Kaş'ın güzel insanlarına İstanbul'dan sevgiler sunuyorum.
Ay teşekkür ederim. Beni
Kaş her zaman benim için önemli bir yer.
Gel.
Hayatımda önemli bir yer teşkil eder.
Peki. Gel.
Şunu alır mısın?
Çok seviyorum Kaş'ı.
Şuradan al.
Teşekkürler. Beş lira altında.
Ee, Kaş, Kaş,
Baba ne yaptı?
Tamam.
Antalya Kaş, canım ciğerim Kaş. Ee, Yaşar Efeoğlu vardı bir de.
Ya bir gelsenize, ben karıştırayım.
Ee, Kemer'deydi ama Yaşar Efeoğlu'nu kaybetti. Uzun yıllar oldu görmeyeli.
Ben kodları buraya
Onun dışında
Kodlar nerede?
buraya koymuştum.
Sevil, bunlar
Kekova Otel.
Teşekkür ederim.
senindi değil mi?
İyi akşamlar.
Güzel, çok güzel.
İyi
Sağ ol.
Ee, Halil Kocaer
akşamlar, güle güle.
Tamam. Bir küçük poşet daha ver
söylemeye gerek yok zaten.
Tabii.
poşet.
Çocukların hepsi ayrı ayrı çok özel insanlar.
Şimdi kodlarını ver ablacığım.
Ee, yaz geliyor. Yine Kaş'ı çok özlüyoruz. Kaputaş.
Kalkan.
Paçaları mı yapılacak?
Ama Rebi aklıma getirdi benim bu
Fermuarı yok.
Yaptırdım ben onu da.
arada bu e, videoyu çek, çekmeme o vesile oldu.
Nerede?
Şimdi ne haber yazdım.
Bakayım, belki burada buralar.
Bayağı bir yazışıyoruz şu anda. E, şu an online gözüküyormuş Dilaver Tomruk. Dilaver Tomruk'a da çok sevgiler sunuyorum. Asıl merak ettiğim e, kişi şey Mehmet Kaya vardı, Sunny Boy.
Allah'ım yarabbim. Ben buraya koymuştum.
E, işte İngiltere'de bir yerde demişlerdi. Onun dışında geçenlerde Yaşar Bakırcı'yla sohbet ettim biraz telefonda.
Nerede bu?
Yeşilköy.
Vallahi lütfen nerede bu deme, çok üzülürüm.
Yani işte demek istedim. Yaz geliyor. İnsan böyle e,
Vallahi ikisini getirdim ya ben kızdan.
E sor.
Kaş'ı hep özlüyor.
Hayır, kız buradaydı ya da kız yemeğe gitti.
Kaş e,
Kız nerede?
Yemeğe çıktı.
belki de cennet.
Ya cumartesi yapalım mı?
Köyceğiz. Kaş, ikisini ayıramıyorum artık. İkisini de o kadar çok seviyorum.
Onlar da eğlenmek istiyorlar.
Neyse e, buradan Rebi'ye, e, Efeoğlu'na, e, Recep Efeoğlu'na, Dilaver Tomruk,
Allah Allah. Poşet de sizin yalnız ha.
Tamam, onlar bizim ama.
Veli Tomruk, o orada o pastadaki herkese sevgiler sunuyorum. Mustafa Bozcu'ya ayrıca e, çok selamlar. E, Kocaer, Bozcu aileleri zaten bizim aileler.
Allah'ım ya.
Öpüyorum herkese.